Bir defa mübalağasız o kadar muhteşem bir tesis olmuş ki yapanların eline emeğine sağlık. Yani hiç o Avusturya'larda, Hollanda'larda, Almanya'larda o sıcaklarda yanmaya gerek yok. Ülkemizin her yeri hem Bolu hem burası Erciyes Yüksek İrtifa. Bayıldım. Sahaların zeminleri, içerideki şartlar, imkanlar, fitness salonları, havuzlar sezon başı kampı yapmaya çok müsait. O yüzden gönülden eline emeğine sağlık herkesin. İnşallah takımlarımız gelip burada, hatta Avrupa'da, bütün dünyada ki takımları burada ağırlamaya çalışıyoruz ülke olarak. Burada tabii özel organizasyonlar, turnuvalar düzenleyip burayı daha çekici hale getirmemiz lazım.
Görüntüler maç esnasında hocamla maç isteyenler.
Tebrikler. Aslanlar. Aslanlarım benim. Biz Bolu'da yaptık ama buranın sahaları falan bayıldım ben bu sahaya. Burası muhteşem.